Selamlar. Bugün T R Grandmaster Elo'dayız. Briar oynuyoruz. Karşımızda Zinza var. Şöyle bir takımlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar oyun başlarında. Bir taba bir bas. Bot lane'de kavga çıkacaktır. Draven olduğu için buraya kamplayabiliriz ama Zinza da oraya gitmek isteyecektir.
Bayıldım.
Top lane'de kaybeden matchup var. Top lane çok oynamak istemiyorum. Burada başlayabiliyorsa rakip kuştan başlayacağım ama sanmıyorum. Çünkü Draven olduğu için Draven leash atmak istemeyecek. Bu çocuk da red'inden başlayacak büyük ihtimalle. Ben kuşlarımdan başlayıp diyeceğim ki bota fake leash atın. Kurtlardan başlayacağım. Size önceki bir videolarımda anlatıyorum.
Tanıdığım tüm savaşçılar savaşı başlatanlar yalancı.
Kurtlardan başlayınca çok hızlı dönüyoruz tek başımıza dönsek bile. Şimdi beni bottan başladı sanacaklar. Topu oynuyor sanacaklar. Ve zaten Zinza bota doğru oynayacaktır. Bot lane'in durumuna göre botta savaşacağım arkadaşlar. Ama üç ve üç almamız biraz zor. Lane'in durumuna göre. Olmasa direkt burada base atar. Buradaki Yampri'ye geliriz. İki tane uzun kılıç aldıktan sonra. Burada Sion'a yazdım ama. Şu an çocuk gerçek bir Sion olabilir. Sion dediğim şeyi nasıl anlamadı bilmiyorum ama siz anladınız. Hani burada bottan başladığıma emin olacak rakip. Bot lane'im geç çıkacak. Top lane'im hemen gösterdi kendisini bakın. Bakın Zinza da toptan başladı. Tahmin ettiğimiz gibi. Çünkü Draven var. Draven'lar leash atmaz arkadaşlar. Çocuk da Zinza olduğu için mesela Viego'yla tek başlayabilirsiniz ama mesela Zinza kötü orman dönüyor erken oyunda zaten. Benim yaptığım gibi dönün arkadaşlar ormana. Kurttan başlayıp. Şimdi göstereceğim sizlere. O kurtu şurada kesmeniz de önemli. Yoksa W'nuz bitiyor menzilde bir şey olmadığı için.
Çok iyiler.
Mavi canını dört yüzün altına indirin.
Şuraya bak. Bir de bana vahşi diyorlar.
Tamam, bu kanamaya inecek zaten. Buna vuruyorsunuz. E basıyorsunuz. Havadayken mavi oto atak atıyorsunuz böyle. Havada iterken.
Kopyaladım. Hepsini hapşırdım.
Toplayla bakmayacağım cidden adam bitmiş seviyor. Çünkü Darius adam. Burada çarpı atıyoruz W'den önce ki daha çok vursun W'muz. Eksik cana göre vurduğu için. Burada aslında bot lane'e full clear atmadan da gidebiliriz. Şimdi ben full clear atıp gidersem Zinza da orada olacak.
Silah olabilirim.
Şu hiç zor olacak.
Ama artık kontrol.
Şu kuşlara bir bakalım. Duruma göre gidelim arkadaşlar.
Her gün düzenli videolar atmaya çalışıyorum. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bot lane'de bir C C support olsaydı buradan Amik'i tutturması çok zor. Canları full ya full clear atacağım. Bot lane'in farmda eşit bile olsa yeterli zaten. Zinza bize karşı çok güçlü olduğundan değil arkadaşlar. Bir yan erken oyunu kötü değildi. Zaten yenilmez de oynuyoruz. Dövüşçü bir yer katacağım. Ama Draven Thresh hani bir tutuştura bayılırız arkadaşlar. Da full clear atacağım. Direkt base atacağım. Bottaki amca gitmeyeceğim. Zaten gidemem de. Onu alacaklar. Zinza bot da. Kazma aldım. Kontrol totemi aldım. Topa doğru yürüyorum Yampiri'ye. Sion'un kesme ihtimali var. Pasifi bitsin Darius'un. Keşke bekleseydi. Şu an ölecek o Darius büyük ihtimalle ama umarım ölür ya da. Hayaletinden dolayı ölmedi. Çok iyi. Çok güzel. Süper. R P diyelim çocuğa. Top Yampiri'ye gideceğim.
Bekle bir seçim mi?
O süreçte grupum çıkacak.
E, yok. Evet.
Artık aşağıya doğru orman dönmek istiyorum. Rotasyon çok önemli arkadaşlar. Burada çarpı atmayacağım çünkü zaten grubun başında bekleyeceğim. Buna çarpı atarsam yani burada boş boşuna bekliyor ki şu an hala çıkmadı bakın.
Şöyle bir totemimizi atalım.
Anladım. Dişlerim yemek diye ağladığı için ağzım sulanıyor.
Görüş almış olduk bakın hani. Umarım görülmeyiz, çok güzel. Totemimizi gördüler ama yapacak bir şey yok. Şu an Zinza orada. Oradaki şeyi ben bilerek patlatmadım burada olduğumu anlamasınlar diye. Bakın Zinza'nın burada olduğunu anladık artık. Ama LeBlanc ölmez umarım yani adamı orada biliyoruz. Aslında Zinza burada ya arkadaşlar. Zinza topa bakacaktır. Bir counter gank gidebiliriz bunu alıp. Yani mid'e baktı. Şu an boş boş dolanıyor. Zinza neden beş level acaba?
Aa,
Ben kendimi göstermeyeceğim. Dive deneyeceklerdir.
hiç kan yok.
Tamam.
Vereyim mi?
Şudur öldü çocuk. Zinza lane'den bir şey mi çaldı acaba? Ülkeleri atalım, küçüklere gidelim. Ama burası sıkıntılı biraz.
Kardeş, benimki biraz daha
Top lane'im ölürse ama sıkıntıya girecek. Vay. Ben lane'lerim kaybediyor gibi biraz. Yani bir tek mid lane'im kötü durumda değil. Ben Zinza alt tarafta büyük ihtimalle alt orman dönüyor. Ben base atıp küçüklere gideceğim ya. O süreçte Sion da gelir. Zinza toptan başladığı için üstüne atıp doğru dönecek. Şu an büyük ihtimalle Gromp'un da falandır. Top lane'im ben gidene kadar itirecektir lane'i. Mid lane'im zaten kazanıyor. Hem mid lane'i de korumuş olabiliriz. Ama burada topa bota bakacak. Bakın ping attım Zinza bot side diye. Neyse ki çocuklar kesiyor ama ölecek ama Vayne ya onu kesip. İnşallah keser yani.
Hiç fark etmez. Ben her
Hiç gerek yoktu şu harekete. Hiç gerek yoktu. Adamların orada olduğunu biliyorlar. Şu an ölmeyecekleri. Ben burada kurtçuk alıp adamın orman dönmüştüm. Aşırı worth bir hareket olacaktı arkadaşlar. Düşünsenize şu an onlar ölmeyecekti orada. Ve burada kurtçuk alacağım. Adamın redini çalacağım. Ve adam benden hiçbir şey çalamayacak. Bakın alt ormanın bomboş. Görüyor musunuz? Yani oyunun en worth hareketi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Bunlar yan yana gelmesini istiyorum. W'nun Allah hasarına yesin diye ama şu küçük küçükler blokluyor bunları büyük ihtimalle.
Gerçek güce tanıklık et.
Bence kitaplar büyülü şey.
Ya bu Darius ikimizi de keser.
Sadece
Ya bu reset alamadı da. Ya hayır ya.
İnanılmaz.
Of, Sion gibi. Niye bana çekiyor ki onu? Ben burada kurtçuk alıyorum zaten. Ultim de çarpmadı adama. Kurtçu bırak, ulti bastım zaten. Ama yapacak bir şey yok. Totem var, beni gördüler. Bota doğru döneceğiz. Ya şu an kimse savaşmasa zaten oyunu kazanacağız bu arada. Baksanıza. Şu bot lane ölmeyecekti göre göre orada kill için. Ki kill'i bile alamadılar. Sion topta Darius'la savaşıyor. Ki bana çekmemesi lazım. Gidip ölüp minyonları alsın yani. Neden beni geri düşürüyor ki? Flash'ım da boşa gitti orada. Gereksiz yere Draven üç bir oldu. Zaten Zinza'dan hızlı orman dönüyoruz. Bunu kullanabilirdim. Ki dövüşçü build'i kasacağım. Bayağı da güçlüyüm aslında onlara karşı.
Arkadaşları.
Darius da buff aldı. Herkes Darius oynuyor herhalde arkadaşlar. Cidden Gümüş Elo'daymış gibi Darius banlayacağız sanırım artık.
Ejder gidecek.
Var mı?
Ejder gidiyor. Ölmeyeceğim ejder için. Büyük ihtimalle çalardım ama görüş de yok. Bence bizim late'imiz daha iyi ama bakalım.
Ağzından çok
Bot lane'e dive derler mi? Ben burada biraz bekleyeceğim. Dönecek ormanım yok zaten. Üstünde para var ama. Ulti deneyebilir misiniz uzaklaşırsa? Aha. Şu an ulti bassam trash yiyecek. Neyse yes. Güzel. Şu an Nami ne yapıyor? İşte trash ultisi yüz yıl kaldı ha. Kata da geldi. Bu pasifi kesin yiyeceğim ben değil mi? Yemedim. Çok iyi. Tamam Nami zorlama artık.
Biraz kendine hakim olmayı dene.
Bu Zinzo nasıl sekiz level arkadaşlar ya?
Benim gibi.
Bu yamada bir oyun bozulmuş bu arada. Ben şu yamada oyun oynadığımdan beri bir gariplik var. Bakın üç sıfırım. Tamam hadi adamın üç asisti var aynı diyelim. Adama fark farkı attım. üç kurtçuk aldım.
Beden dili kullanmak hem konuşmaktan daha kolay hem de herkes biliyor.
Ben her el böyle şey yaşamaya başlıyorum arkadaşlar. Baksana şuna. sekiz farm seksen iki farmım. Adam benim de önünde. Benim onun önünde olmam lazım. Ben çok garip. Bu asisten gelen şey mi bozdular acaba? Bu topa gidelim en başta.
Hissettiğim açlık bana bir şey söylemeye çalışıyor.
Darius deneyecek mi buraya?
Ama ben anlamıyorum.
Zila'nın haşmetisi bitmezse kapışırız ki bittiyse bile kapışabiliriz aslında. Şu an pri alayım bir topa bakacağım ama ölmesin bizim çocuk o zamana kadar. Ya şu Sion gibi Sion oynamayın. Farmlara odaklanın. Gidip Darius'un üstüne yürümeyin yani.
Ben Noxus vampiriyle
Peki kuşlara bir göz atabilirim. LeBlanc gittirmişken. Burada bir şeyler dönüyor ama. Tam Zinza topta. Ya Sion gibi oynamayın arkadaşlar. Yani Sion oynuyorsunuz.
Rahatla biraz.
Tamam. Zinza ile kapışmayacağım. Çocuğun eşyası bitmiş ama şu an geliyor. Kuçuklara da girebileceğiz top benim öldüğü için ama Darius'un canı yok. LeBlanc ne yapıyor?
Rakibinin gözlerinin içine bak. Sana durmadan bul ve ayakta kalan son kişi.
Tam zıplatmasında E basıyorum arkadaşlar Zinza'na. Tek vuruyorum. Vuruyorum. Öldü. Buraya ittirelim. Kurtçuklara gideceğim. Ormanım dursun.
Dişimin arasına kaçtı.
Darius da ölmüş çünkü. Altı kurtçuk almış olacağız. Çok iyi. Farmımız da kötü değil. Burada görüş var. Darius buraya koşmaz inşallah. Bakın şunu yapmaya çalışıyordum ilk seferinde. doksan dokuz vuruyor ya her vuruşum. Alan Tiamat gibi vuruyoruz. Burada kontrol totem var.
Burnumuzdan da tat alabiliyorsa neden burnumu sevmiyoruz?
Ben buraya koştur koştur geliyor çocuklar. Ölürsem kötü olur ya. Katarina da koşuyordur buraya. Bunları iyice çekiyorum ki Zinza W atıp bunları uçmasın arkadaşlar işaretleyeyim. Çok güzel. Bota doğru orman dönelim.
Belki de sadece hayattan bir ısırık almak istiyordur.
Üstüne çok para yok zaten. Zinza'nın red'i çıkacak. Red'ine gelmek isteyecektir ama şu an bot side'da da olabilir. Şu an kesemiyorum yerini. Bir görüş almak gerekecek. Şuraya totem atmıştım. Oradan görürsek anlarız. Mid lane'imin etrafında biraz duracağım. Tam bota gidiyor çocuk.
Ben kontrolümü kaybetmiyorum.
Ben bota gideceğim ya.
Kendimi serbest bırakıyorum.
Bu çocuklar dinlemeyecek beni çünkü biliyorum.
Normalde orada mavimi alıp üste dönmek istiyordum da. Çocuklar beni dinlemeyeceğine eminim. Yani Thresh'e tutturduk. W'mu kullanmayacağım. Keseriz. Daim var. Yani keseceğine inansın. Artık E'ye basalım. Bakın üst ormanımı alamadım şu an bu yüzden arkadaşlar. E şu çocuklar bunu yapmasa ben şu an üst ormana dönüp gelecektim. Gene bu savaşı yapardım. Ben biraz garantici oynamayı seviyorum. Üste döneceğim.
Şimdi ne yapacağım?
Aslında alamet alabiliriz diyeceğim de burada Darius kesmeye de gidebiliriz. Darius kesebilirsem eğer alamet oynayacağım ejderi salıp. Bu eşyayı alacağım arkadaşlar. Bundan sonra bir büyü direnci eşyası olarak aklın sonu alacağım hem hasar için. Daha sonra Stera'ya gideceğiz ki bu çocuk tek atmasın bize. Ultimisiyle E'miz işlemiyor çünkü hasar atması gerçek hasar olduğu için onun ultisi.
Bir şeyleri öldürüp yemek istemek çok doğal.
Bota gideceğim. Top lane'i kesemeyeceğiz çünkü çocuk geri çıktı, bir anda Darius gelebilir.
Çekinmeyin. Gelin beraber yiyelim.
Ejder'le savaşalım. Normalde red'i alıp çarpımı geçirmek istiyordum da ben her türlü çalarım şu an buraya gidersek. Üf. Top lane'e gitsem de ayrı kötüydü arkadaşlar. Darius geri çıktı, bir anda gelecek, ölecektik orada, kata da gelecekti. Da ben Thresh'e döneyim diyeceğim de dönmedi benim çarp. Arkadan birisi geliyor. Güzel. Tahmin ettim orada bir şeyler yapacağını çocuğun.
Ah, olabilirim. Ama artık kontrol sadece bende.
Red'e gideyim. Red'den bir can çekeyim. Böyle oyunları hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bakın farmımız kaç dakikadır aynı. Ama gelmezsem de oyunu kaybedeceğiz biliyorum. Bu çocuklar hiç dinlemeyecek bizi. Hiçbir zaman dinlemeyecek. Yani topa doğru dönelim ormana o zaman. Topta da savaşırız.
Günün istiyorlar.
Baksana Darius'un tipe.
Yoksa kokularını mı bırakıyorlar?
Şurada biz oradayken gelecekti. Bize on bir level zaten. Kesemeyecektik de. Ulti bassam yemeyecekti büyük ihtimalle. Çok büyük bir alan var. Genişlettikleri için toplayın arkadaşlar. Ben orman döne döne gideceğim alamete. Alamette savaşalım. Bizim pilosu varken.
İşime göre.
Bot lane'im hala ölüyor. Ben şu an bot lane'i salacağım. Yani Zinza da oraya gidiyor. Direkt giriyorum ben alamete. Bu lane'den adam olmaz.
Alamet gerçek takma.
Zinza topa mı gidecek? Hala botta oyalanıyor Zinza bakın. Şu an girip benim ormanımı çalmalı aslında. Bakın arkadaşlar o kadar bot oynadık. Ormanımızdan fedakarlık ettik.
Yok. Evet.
Şu an topa gidemeyeceğim zaten ormana. Thresh de tutuyor. Yani gene kaybettiler iki ve iki. Boşu boşuna kendimize geri düşürdük. Ejderhayı da verdik işin kötü yanı. Ama şu an gene de iyi durumdayız. Daha da iyi durumda olabilirdik ama. Burada bunu alacağım. Daha sonra Star'a gideceğim. Bir tane M R iyi olur arkadaşlar. Bir de kontrol totemi alalım.
Dövüşürken bu kadar düşünmeyin.
Daha düşük elolarda çok kontrol totemi almıyorum da.
En güçlü askerin en tehlikeli düşmana doğru gönderin.
Bu elolarda önemli arkadaşlar.
Tamam. O kadar.
Şu an keşke zorlamasaydı. Kill de almış. Para verecek şimdi. Sion oynuyorsanız arkadaşlar genelde killleri almayın erken oyunda.
Benim ultimizi zayiat tuttu bir de. Ama bayağı tankım. Tamam, Sion vuracak ölüsüyle. Güzel. Dalıyor muyuz buraya? Darius da gelmiş. İyi ki dalmamışım arkadaşlar. Darius şu an içimizden geçer. Şu an yedi yüz gerçek hasar atıyordur. Eğer Darius on level olsaydı gidebilirdim. Çünkü dört yüz falan vuracaktı çocuk maksimum. Ne yapıyor LeBlanc ya?
Tüm savaşçılar dürüst.
Kuleye al Vayne, kuleye al.
Savaşı başlatanlarsa hep yalancı.
Bir kuleye karşılık bir kule vermiş olacak LeBlanc ölmeseydi. Pek de bir değişiklik olmayacaktı. Ama kuleyi alamazlar zaten. Şu an ondan bir Q tuttursa bile dalmam ki ben buraya. Ama şimdi alırız.
Kulaklara bayılıyorum. Yine çiğne.
Güzel ısırdım. Bakın kendimizi güçlendirdiğimiz için bayağı güçlüyüz. Thresh ne yapıyor? Neden kaçmadı acaba? Onu Vayne kessin. Benim Char geri döndü ama ya. O kill benim hakkımmış herhalde arkadaşlar. Char bir geri döndü. Bu alameti böyle açmayalım. Can az kulenin ama ikinciye vurdururuz. Bu zaten Sion patlatacak bunu. Ama mantıklı aslında çocuğun yaptığı mantıklı. Tarihi boşa harcamadı. Gelin. altı tane kurtçuk aldığımız için çok fazla kurtçuk çıkıyor, görüyor musunuz?
Benimki biraz daha
Bu da beni bayağı geri ittirecek. Ben ölmem buradan. Tamam çıkalım. Gerek yok. Hiç gerek yok şu an. Sadece koşalım bence. Salalım. Ben, ben burada ölürsem bin gold vereceğim.
Isırmak yok.
Ulti attığım kişi ölecekti ama sonra bin gold verecekti. Ben üst orman döneyim. Bota ejdere koşacağım. Ben başlayalım zaten. Ondan sonra baron oynayacağımız için. Topa doğru rotasyon yapmış olalım.
Aa, saçım şimdiden açılıyor.
Burada hemen almayacağım ya Gromp'u.
Etrafta da hiç kan yok.
Ejderhaya ucu ucuna yetişemeyebilirim. Daha ejderini almak istiyorum. Dördüncü eşeği aldığımız zaman ölmeyeceğiz arkadaşlar. Sterak'ta aldığımız zaman Draven bot'ta. Darius geliyor ama buraya savaşırız ya. Şunu attım. Ejder nerede? Tutuyorlar çünkü.
Neden herkes
Draven topta trollüyor şu an.
hem konuşmaktan daha kolay hem de herkes
Ben atıyorum ultiyi. Gene Thresh tuttuk. Bu Thresh ultiyi çekiyor bize. Ben arkamdan geliyor olmaları lazım ama ben bayağı bir süre ölmeyeceğim. Artık E basmam lazım. Darius tek atacak yoksa. Güzel. Flash atacaktım gerekirse. Çünkü Darius ultiyi koy söylüyordum arkadaşlar.
Kanından biraz içebilir miyim diye sordum.
Bizimkiler kazanıyor mu orayı? Thresh'e gidelim biz buradan.
Bakın kim var burada. Ah be, Q'muz kritik atıyor ya artık arkadaşlar şu eşerden. Aslında burada ejder yerine barona da gidebilirdik de. Ejder güzel ejder arkadaşlar, alalım. Bir dahakine onu alırız. Zaten Draven bir garip bir şeyler yapıyor. Draven main'ler böyle arkadaşlar, bakın bot lane oynadık ya hemen tilt oluyor. Ama oyun başına gitmemem oyunu kazandırdı bize. Ben eğer orada şurada hani full clear attım ya. Base atmayıp botu deneseydi biz Zinza oradaydı. Biz üçte üç vermiştik. Ben geri düşmüştüm ama bakın burada ben geri düşmediğim için oyunu kazandık. Tabii full clear'ımızı atalım alt tarafa, sonra barona gidelim arkadaşlar. Ha, pek de böyle öneme kalmadı aslında orman dönmene. Şu an son T P'leri yapacağız baronda. Çok oyalamak istemiyorum. Bir daha kontrol totemi alacağım. Botaya stopuşa koyup gelmesi gerekiyor şu an. Burada maviyi de alacağım. Takıma, tüm takıma mavisin diye de burada çocuklar çekilecek ama.
Kandan başka yemekler de varmış.
Ya biz dört ve beş de alırız arkadaşlar ya. Bizim tipe baksanıza. Yani oyunu bir ve dokuz diyoruz şu an. Geçen sezon bu build'de ben Briar'la Challenger'a çıkmıştım. Velvet'le Briar oynuyordum. Lethality hiç sevmiyordum arkadaşlar ya. Buna gideceğim bu arada. Bana kata da gelse. Şu an tam zıplatacağın E'mi bastım Zinza'ya. Şu an ben buraya dümdüz vururum bu arada. Çok güzel. C C yiyeceğiniz tam anda E basmanız gerekiyor arkadaşlar. Ha şey diyordum ben Lethality Briar sevemedim. Çok hani kafa kullanmanıza gerek kalmıyordu. Koşup ölüp kill alıyordunuz sürekli. Dümdüz dalıyordunuz. Ama burada mesela kasıp kendimize kastırıp bir anda oyunu taşıyabiliyoruz bakın. Şimdi buraya dönelim. Rakip zaten ölü. Rakip bir şey alamasın. Top side itmeye gideceğim ondan sonra. Bot side'da zaten kule yok. Base atıp gideriz ondan sonra Inhibitor için. Sion'un yanına gideceğim şimdi. Artık bu kurtçukları arkadaşlar biraz yampiri gibi görmeye başladı. Hani gidip experience için alacağım. Hani çok fena experience vermiyor aslında ama ona rağmen Xin Zhao nasıl bizim önümüzdeydi o oyun başlangıcında onu bilmiyorum. Şu an Selam bitse bir v dört atarım arkadaşlar. Şu an ciddi diyorum. Ultiyi tutturacağım mesela. Tanklardan birine değil de Draven'a tutturdum diyelim, bir ve dört atarım. bir ve beş atamam da. Bu derece güçleniyoruz Ster'e kaldığımız zaman.
Belki de ölüm sadece hayattan bir ısırık almak istiyor.
Mavi alacağım, lane itmeye gideceğim. Baronum var çünkü. Orman dönmeyeceğiz artık. Sadece bu buff'ları alıyorsunuz arkadaşlar. Tüm takıma gidiyor çünkü. Daha sonra lane itmeye gideceğiz. Zaten önüme geleni keserim şu an arkadaşlar. Dümdüz W açıp. Aslında dümdüz midde de savaşabiliriz. Dalarsa rakipler. Ultim olduğu için Darius yürüyor buraya. Darius mid'e yürüyordu. Ben top lane itmeye gideceğim. Bence Sion'un side lane'e gitmesi lazım A D carry yerine. Ama dinlemeyecekler büyük ihtimalle. Dive'a hiç gerek yok şu an. Hiç gerek yok. Dive'a gerek yoktu. Giremem ben buraya. Ölürsem bir anda. Hayır hayır. Darius'ta reset aldım. Onu yemeyeceğim. Darius ölürse tam reset alamadım. Adamlar tutuştur bana kadar bekletiyor.
Ölür müsün kanamaya? Ölmüyor Darius. Bakın arkadaşlar, bu yüzden dive atmamak gerekiyor, gördünüz mü?
Tuzlu olan Tatlı olanlar da var mı?
Zaten Wave neden botta bilmiyorum. Oraya Sion'un gitmesi lazımdı.
Belki ekşi de vardır.
Ben nereye gitsem Sion o tarafa doğru yöneliyor. Ben ve Sion side lane olacak. Neden? Benim ultim var. Sion'un da ultisi var, artı teleportu var. Gelebileceğiz ama A D carry gittiği zaman bota yürüyerek gelemiyor. Ve ben gireceğim. Alırız burayı. Tam Darius'a tuttu. Daha iyi şu an. Tam W attım. Şimdi Q basacağım. Ben bu çocuğu indiririm tek başıma. LeBlanc gelmesine gerek yoktu buraya.
Gerçek güce tanıklık.
İşte ejder falan almayalım. Şu an bizim çocuk alıyor mu? Yampiri'ye vuruyor gidip.
Olmayı dene.
Bu oyunu bitirmek istiyorum artık. üç inhibitor alacağız. Haydi kuleyi. Minyonlar öleceğine kadar. Şu an dive atabiliriz ama üç kişi öldü zaten. Ki Katarina bildiği için geri çıktı. Mantıklı olan hep. Daha küçükler tanklayacak. Tam buraya ittirelim artık. Biz de geri çıkalım. Burada gereksiz hareket yapmayalım. Tutamayacaklar. Sere kaldım.
Noxus'ta kim olduğuna değil, gücüne bak. <laughs>
Beynim bize de alıyor. Ben artık orman dönmeyeceğim. Tabi boş boş durmaktansa orman döneceğim de. Yani ana amacım artık orman dönmek değil şu an. Yani çok riskli yerde geziyor.
Hadi bir daha.
O hepsini ittirdik, güzel. Sion arkadan flank de geliyor aslında. Ben buraya ulti basarım. Gene trash tutacağız büyük ihtimalle. W'mu harcamayacağım arkadaşlar. Bakın bu T F'lerde W'nuzu harcamayın. Şu an ben sağ tıkla keseceğim. Şimdi W atacağım. Tüm gücümüz W'dan geliyor zaten. Bunu unutmayın. Artık böyle bitirebilirsin. Bu tree'yi de unutmayın.
Benimki biraz
Support için W'mu harcarsam T F'de kalanda ne yapacağım? Zaten W etkisine giriyoruz. Cinnet etkisine giriyoruz ultimize. Isırmayı başkasına kullanmamız gerekiyor. Ulti bittikten sonra da cinnet etkisi bitiyor. Rakibi öldürdüğümüz için. Bir daha gerekebiliyor güçlememiz için. Tüm olay bu zaten. Şu Darius'a bir dive atalım artık. Sterak'ım var çünkü. Ben ölmem arkadaşlar burada. Daha Sterak var üstünde. Sterak olmasa girmezdim ama. Draven doğacak. İmtörlere vuralım. Şu an Draven bir kritiğe bizi patlatabilir. Zırh delmesi çok çocuğun. Yarış çıkacağım o yüzden. Ben yaklaşmayacağım. Tamam. Şu an süper minyonlar ittiği zaman baron gireceğiz. Tabii ez atmayacağım. Zaten canımı fullleyebiliyorum ve eşya da bitmiyor.
savaşı başlatanlarsa hep yalancı.
Şu an bekleyeceğiz sadece arkadaşlar. Süper ikili ikili süper minyonlar gidecek birazdan. Bunlar gittiği zaman base tutmak zorunda kalacaklar. Rahat rahat baron alıp bitireceğiz oyunu. Ha normalde ben gene kazanırım. Bunu ben size göstermek istiyorum şu an doğru olanı.
Sıcak, soğuk, tuzlu, nasıl olduğu hiç fark etmez.
Bakın şu hareketler mesela çok boş. Yazdım bir de ben buraya.
Ben her türlü kana bayılırım.
Bekleyeceğiz sadece, bakın ikili ikili şu an. Baksanıza şuralara. Mecbur gidecekler o çocuklar.
Ben base atayım. Randuin'i alacaktım ama son, son T F olacağı için şu eşyayı bitireyim ben. Ah, takım hiç dinlemiyor.
Silah olabilir. Ama artık kontrol
Şu an belki Zizo çalacak belki de bunu. Yani çalamaz da. Ben gidiyorum artık base'e.
Şimdi ne yapacağım?
Arkadaşlar yüksek elodaysanız böyle bir build öneririm. Eğer daha düşükse bunun yerine bir Haşmetli alırsınız. Sterak yerine de bir Jak'Sho alırsınız. Yani mahvolmuş da alabilirsiniz. Çok fena damage atarsınız ama şu iki eşya öneririm. Yani bunun yerine üçlü kuvvet de kasılabilir.
Midem ağzımdan çok konuşuyor.
Ama bu eşya bayağı öldürtmüyor arkadaşlar. Çok iyi. Q'nuza da çalışıyor zaten. Ben direkt bir üç bir yapsak bile biter. Gidip milyonlara buff vereceğim. Darius ultiyi denemek çok istiyorum da çocuk sabit durmayacak. Tutmadı.
İlk ben mi vurayım?
Şu an bizimkiler ölsün, orada gene kazanırız arkadaşlar. Çünkü bakın artık üçerli oldular ve bir baron buff'ı var. Ama gidip bir damage atalım ya.
Büyülü şeyler. Çizgilere bak.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Yani bakın yüksek elo'da çok rahat taşıyabiliyorsunuz bu çarla. Dövüşçü hali çok iyi arkadaşlar. Letalite oynamayın. Bu build'de oynayın. Önerim bu. Bayağı bir damage atmışız arkadaşlar. otuz üç K damage atmışız. Yani oyundaki en yüksek hasar atmışız neredeyse. iki yüz damage fazla atmış Draven sadece. Bu da botta bizimkiler sürekli savaştığı için zaten. Gördüğünüz hani gereksiz ölüyorlardı. Şu build'de en yüksek damage atıyorsunuz. Bakın en yüksek damage'ı da tanklamışız bir kere ölmeyle. dokuz kere ölüp mesela gene bu hasar tanklayabilirsiniz ama bir kere ölerek mesela bunu tanklamak daha zor. Gördüğünüz gibi bir ve dokuz taşıyabiliyorsunuz Briar'la. Umarım faydalı olmuştur. Daha çok Briar videosu gelecek. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.